Merhabalar, hoş geldiniz. İsim soyisim alabilir miyim?
Mustafa Şahin.
Mustafa Bey, nereden katılıyorsunuz?
Tekirdağ Çorlu'dan katılıyoruz.
Hangi kategoride ödül alacaksınız?
Ee, yılın sosyal sorumluluk projelerine en duyarlı çocuk giyim mağazası ödülüne layık görüldük. O sebeple buradayız.
Bu başarınızı neye borçlusunuz? Nasıl bir sosyal sorumluluk projesi düzenliyorsunuz?
Ee, eşimle beraber, daha doğrusu bu e, eşimin fikri ortaya çıktı. Çocuk giyim mağazamız vardı. Satmış olduğumuz ürünlerin yüzde beşini S M A hastalarına bağışlama kararı almıştı. E, böylelikle zaten e, sosyal medyada da bayağı bir duyulduk. Bu sebeple e, Enes Furkan Bey de bizi aradı sağ olsun. Bizi de yılın starları ödülünde yılın e, sosyal sorumluluk projelerine en duyarlı çocuk giyim mağazası ödülüne layık gördünüz. Onun için öncelikle sizlere teşekkür ederim. Bizi buralara kadar layık görüp davet ettiğiniz için. Eşimin en büyük desteğini aldık zaten sağ olsun. Onunla buralara kadar e, S M A destekçileri bize bayağı bir destek verdi. Ve müşterilerimizin sayesinde çok şükür buralara kadar gelebildik.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
üç yıldır yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için.
Teşekkür ederim.
Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği Yılın Starları ödüllerindesiniz. Öncelikle çok şık görünüyorsunuz ve hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E, Mastek, Mastex Çocuk Giyim olarak e, Yılın Starları ödüllerinde ödül alacaksınız.
Mastek Çocuk Giyim.
Neler hissediyorsunuz? Markanızla ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle e, bizden hiçbir zaman desteklerini esirgemeyen S M A destekçilerine buradan ben çok teşekkür ederim. E, daha sonra da e, müşterilerimizin bizi her zaman tercih ettiği için onlara da ayrıca teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Siz de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, S M A hastası çocuklarımıza yardım ederek buralara geldik. Ee, onlara ve e, ailelerine e, şifalar diliyoruz en başta. Ee, destekçilerimize teşekkür ediyoruz bizi bu ödüle layık gördükleri için.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyorsunuz. S M A'yı desteklemek gerçekten e, çok değerli ve çok önemli bir şey.
Ayrıca buradan eşime de çok teşekkür ederim.
Ya.
<laughs> Ben hiçbir zaman desteklerini esirgemediği için.
<laughs> O zaman ya ne güzel.
Aynı
Maşallah Allah bir ömür sizi birlikte kılsın inşallah.
Amin İnşallah.
Teşekkür ederim.
O
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
zaman sizi çok da bekletmeden ödülünüzü almaya uğurlayalım.
Teşekkürler. Hoşça kalınız.
Merhabalar, Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği Yılın Starları ödül törenine hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
İsim ve soy isminizi öğrenebilir miyim?
Azize Şahin.
Mustafa Şahin.
Bugün hangi kategoride ödül alacaksınız?
Çocuk Giyim e, Sosyal Sorumluluk Projesi'ni e, en duyarlı çocuk giyim mağazası.
En duyarlı çocuk giyim firması.
Bu arada ikiniz de çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Siz daha şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Ödül töreni hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii e, S M A'lı çocuklarımıza yardım ediyoruz biz. E, bu nedenle ödüle layık seçildik. E, buradan çok teşekkür ediyoruz.
Ee,
Ayrıca bizi bu e, ödüle layık gören, yılın starları ödülüne layık gören e, Enes Furkan Bilgiçli Bey'e de çok teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
O zaman ben sizi tekrardan tebrik ediyorum ve kırmızı halıdan uğurluyorum.
Teşekkür ederiz.
teşekkürler. Hoşça
Yılın sosyal sorumluluk projelerine en duyarlı çocuk giyim markası. Alkışlarınız Mastex Çocuk Giyim, Azize ve Mustafa Şahin için gelsin lütfen. Efendim, her başarılı erkeğin ardında muhakkak ki bir hanımefendi vardır ama siz birlikte yol alıyorsunuz. O yüzden ben hanımefendiye takdim etmek istiyorum. Buyurunuz efendim.
Bizler Mastex Çocuk Giyim olarak çocuklarımızı giydirerek mutlu etmeyi çok sevdik. Ee, S M A hastası çocuklarımıza da e, bunun karşılığında destek olmak istedik. E, bu nedenle e, S M A hastası çocuklarımıza her gün bir çocuğumuza bağış yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. E, bundan da gurur duyuyoruz. En büyük destekçim e, eşime çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca e, bizi buradan e, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen e, tüm S M A destekçilerine ve e, Çorlu'daki tüm müşterilerimize sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Evet. Mastex Çocuk Giyimi göstermiş oldukları duyarlılıktan dolayı ayrıca biz de çok teşekkür ediyoruz. Umuyorum S M A hastası çocuklarımız için aynı duyarlılığı Sağlık Bakanlığı da gösterir diyoruz. Çünkü